Merhaba arkadaşlar, yine ben, yine Meltem Aydın Kuaför. Bugün size farklı bir örgü göstereceğim. Yine çok güzel oluyor gerçekten. Hadi başlayalım. Şimdi saçı üçe ayırdık. 3 eşit parçaya ayırdınız saçları. Ben de örgü bitmez. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız, bildirimleri de açarsanız sürekli görürsünüz farklı örgüleri. Evet, 3 parçaya böldük. Sağdaki tutamın ortadan parmağımızla ortadan ikiye ayırıp ortadaki tutamı geçiriyoruz. Tekrar soldaki tutamı ikiye ayırdık. Ortadaki tutamı geçirdik. Yani bu işlem, bakın, ortadan ayırdık, geçirdik ortadaki saçı. Bu işlem uca kadar devam ediyor. Sonucu gördüğünüz zaman inanamayacaksınız. Tekrar ortadan ayırdık, geçirdik. Tekrar ortadan ayırdık, ortadaki tutamı geçirdik. Evet, devam ediyoruz. Bu şekilde. Yavaş yapmaya çalışıyorum ama elimde değil. Ben biraz hızlı ve aceleci bir insan olduğum için biraz hızlı yapıyor olabilirim. Şöyle ortadan ayırdık. Bu şekilde. Tekrar kenardaki saçı ortadan ayırdık. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi yapmamız gereken şey, şöyle alttan tutuyoruz. Alttan başlıyoruz gevşetmeye. Bu arkadaki örgü tutamlarını gevşetiyoruz yalnız. Öndekini değil. Tamam. Bak şu arkadakileri şu şekilde gevşetiyoruz. Üste kadar gevşetiyoruz. Ama gevşetme işlemine buradan değil de şu alttan başlayın. Yoksa bozuk oluyor. Onu söyleyeyim. Şimdi tekrar alttan başladık gevşetmeye. Yukarıya doğru gidiyoruz. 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 Evet. Evet. Şöyle devam. Bunu gevşetin böyle. Heh. Evet. Şuradan da gevşetelim. Bu şekilde. Çok güzel bir örgü. Tabii benim saçım sentetik olduğu için biraz tutaklık yapıyor. Normalde doğal saçlarda bunu çok daha rahat yapabilirsiniz. Bu şekilde bir örgü. İsterseniz bu üstteki tutamları da gevşetebilirsiniz. Daha dolgun bir örgü olsun istiyorsanız bakın bu şekilde gevşettiniz. Kalın, hoş bir örgü oldu. Hatta biraz daha açayım ben.
Korkmayın gevşetirken. Eminim yapacaksınız bunu da. Evet. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.